Herkese merhaba. Bu videoda Amazon hesabımıza kayıtlı telefon numarasını nasıl silebileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşlem başlamak için Amazon uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt taraftan ikinci sekmeye geçiyoruz. Açılan sayfada hesap butonuna dokunuyoruz. Telefon numarasını silmek için oturum açma ve güvenlik seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra birincil cep telefonu numarası satırındaki düzenle butonuna dokunuyoruz. Açılan sayfada telefon numaramızın karşısında bulunan sil butonuna tıklıyoruz. Son olarak uyarı penceresinde evet sil butonuna dokunuyoruz. Bu sayede telefon numaramızı Amazon'dan silmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.